Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bir sihir yapacağım. <laughs> Bu arada annemle babam var yanımda şu an. Allah. <laughs> Şimdi size sihirli değneğimi göstermek istiyorum. Sihirli değneğim burada. Sizce güzel mi? Bu arada annem çıktı. Yok hayır, şuran çıktı sadece. Hani kafam falan çıkmadı yani. Evet, çok güzel. Böyle. Şimdi bir büyü yapacağım ve buraya iPad götüreceğim. Dodokimas Daminas. Bir dakika, yanlış yaptım. İşte arkadaşlar, tabletimiz burada. İçine bakalım bir. Bu arada şunu da kapatayım. Tamam. İşte içi de böyle. Böyle. Aa, kapandı. Neden? Evet, açık. İçi açılıyor. İşte bir şeyler izliyordum burada. Göbüşe bak. Bunu işte şöyle yapıp mesela oyunlarımıza bakalım. Burada oyunlarımız var. Biraz işte gereksinimler var. Bunlar benim oyunlarım ve gereksinimlerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, görüntülemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.